Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun en karizmatik görüntülerini, en özel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Masum ve Güzel dizisinin kadrosuna katılan ve başrol oyuncularından biri olan Fırat karakterine can veren Erkan Meriç'ten özel videolar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.